Videoyu alacağım, bir sıkıntı var mı?
Yok hocam.
İzin veriyor musun?
Veriyorum hocam.
Seni paylaşmama. <laughs> Tamam. Şimdi biz Mehmet'le sınav yapacağız bugün arkadaşlar. Artık Mehmet'in son günü. E, tır sınavı yapacağız. Buradan ben e, bunu göstereceğim. Başlama yerindeyiz. E, Mersin'in Yenişehir ilçesindeki bir sürücü kursuyuz biz. Burada Mehmet'le sınav yapacağız. Ben de bütün sınavını buradan çekeceğim. Şimdi Mehmet araca bindi. Koltuğunu ayarladı. Kemerini bağladı. Zaten bunlar bilinen standart şeyler. Şimdi benden ben ondan aracı bana tanıtmasını isteyeceğim. Araç kaç vitesli?
Araç dokuz vites hocam. sekiz ileri bir geri.
Tamam. Kaç tane fren var?
dört tane fren var hocam.
Ne?
Bir roterdar var hocam.
Tamam.
Bir egzoz freni var hocam.
Tamam.
Bir normal fren, bir de emniyet şey.
Tamam. Çok güzel.
El farlar bu sol köşeden yanıyor.
Farlar nereden yanıyor? Tamam. Bir aç farları, bir uzun kısa yap. Tamam. Kapat farları. Korna nereden çalıyor?
Korna buradan çalıyor.
Güzel. E, silecekler nereden çalışıyor?
Silecekler de burada hocam.
Tamam.
Soldaki şey çevirelim.
Tamam. Çok güzel. E, iç aydınlatma nereden yanıyor? İç aydınlatma.
Hocam e, yolcunun iki manuel olarak yanıyor. Diğeri de buradan yanıyor.
Tamam. Dörtlüler nereden yanıyor?
Dörtler buradan yanıyor.
Tamam. Camlar nereden açılıp kapanıyor? Çok güzel.
Sol cam buradan hocam, sağ cam buradan.
Ayna ayarlarımız nereden yapılıyor?
Ayna ayarlarımız buradan yapılıyor.
Çok güzel. Tamam. E, havalandırma sistemi nereden çalışıyor?
Havalandırma sistemi hocam.
Tamam. Çok güzel.
Burası.
E, şeyi tanıt. Ön paneli bize tanıtır mısın?
Yani hız göstergesi, motor devri göstergesi, yağ basınç göstergesi, e, mazot göstergesi, sıcaklık göstergesi,
Tamam. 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 Motor soğutma suyu göstergesi.
motor soğutma suyu.
Tamam, doğru.
Bu da hava basınç göstergesi hocam.
Tamam, çok güzel. Hazır mısın sınava?
Hazırım hocam.
Tamam, bak bir kere bile sinyal vermezsen biliyorsun sınavın sonlanıyor, tamam mı?
Evet.
Trafiği tehlikeye atacak bir çıkış yaparsan, şerit ihlali yaparsan, dönerken ya da park yaparken herhangi bir yere araçla temas edersen trafik kazası yapmış oluyorsun. Sınavın sonuçlanıyor. Yani bitiyor. Tamam mı?
Tamam.
Sınava başlıyorsun. Eğer tüm parkuru tamamlayıp otuz beş dakika içerisinde tekrar buraya gelirsen sınavı geçmiş oluyorsun. Haydi bakalım, başarılar. Maksimum hız limitinin ne olduğunu biliyor musun?
elli değil mi hocam?
Aynen elli. elliyi geçersen yine radara düşmüş olursun. Yani radara düşmek ne demek? Trafik kuralı ihlali yapmak demek. Trafik kuralı ihlali yapmak ne demek? Sınavdan kalmak demek. Güzel. Ağır devirden seri devre de geçti.
Evet. Sanırım biraz önce sol şeritten sağ şeride sinyal vermeden geçti.
Ortadaydım hocam.
He, ortadaydım. Tamam. Neyse hadi ortadaysan sıkıntı yok. <laughs> Yapıyor in <laughs> sinyal in. Arkadaşlar ortada da olsanız nerede olursanız olun e, şerit değiştirirken sinyal verin mutlaka. Yani işinizi garantiye alın. Evet, sınava başladık. Henüz sınavın başlarındayız. Aynı zamanda bu bir rota videosu da olsun. Yani Mersin Yenişehir'de sınava girecek kursiyerler bu rotayı izleyecekler arkadaşlar. Şu an yaklaşık otuz kilometre hızla gidiyor. Bence gayet makul bir hız. Solunu sağını burada kontrol etti. Sıkıntı yok. Evet, kavşaktan çıkar çıkmaz sol sinyali verdi. Soluna geçti. Solunu da kontrol etti. Arkanızda bu, bu arada hızlı arabalar falan olabilir. Ee, onlar için endişelenmeyin. Yani onlar yüzünden hızlı araç sürmek zorunda değilsiniz. Dubaları görürseniz solundan geçmek zorundasınız. Sinyalini açtı galiba. Evet, çünkü sağa geçecek. Tamam. Sağa girdi yavaşça. Evet. Tamam, buradan sağa dönecek, biliyor zaten. Bizim burada bir köprümüz var. Dönüşte aracı şuraya takmaması lazım. Bu yüzden biraz geniş dönüş yapması lazım. Yalnız karşıdan gelen araçları da düşünerek hareket etmesi lazım. Evet. Bu dolmuşun solundan geçebilirsin. Komisyon size böyle yardımcı olabilir. Dubamızın birini yürütmüşler. Normalde burada üç tane duba olur. Şimdi biz burada e, geri park yapacağız. Dörtlüyü kapat, sinyal ver. Sınavda dörtlü yok. Evet. Şu öndeki dubaya ne kadar yakın durursanız sizin için o kadar iyi arkadaşlar. Bakalım dubayı gösteriyoruz şu an. Dubayı geçer geçmez durabilir. Tamam, çok iyi. Burada geri park yaparken kesinlikle hiç acele etmemeniz gerekiyor. Aşırı yavaş hareket etmeniz gerekiyor.
Ee, sınavda park yaparken bir kısıtlama yok. Yani vakit kısıtlaması yok arkadaşlar. Manevra kısıtlaması var. Mesela araçla içeri e, ilk dubayı geçip içeri girmemişseniz eğer tekrar öne çıkış yapamazsınız. Ama aracın arka tarafı içeri girdikten sonra bir kez e, bir kez öne çıkma hakkınız var. Mehmet burada kaldırma bence fazla yanaştı. Ya da kameradan öyle görünüyor, tam bilmiyorum. Yok yok, toplama henüz. Hı, şimdi yavaş yavaş. Bu ilk dubayı e, tırın yarısı geçmeden manevraya başlamayın. Benim size tavsiyem bu. Oo, iyi yaptı hacı. Beni yanılttı. Ben girişe baktım yapamaz diye düşündüm ama yaptı. Neyse, buraya kadar girdi. Buradan sonrası nispeten daha basit. Neden? Çünkü bir kere de öne çıkıp şu önümüzdeki dubaya kadar gidip aracını düzeltebilir. Çok böyle riske girdiği bir durum olursa eğer, şuradan da göstereyim size. Çok da riske girdiği bir durum olursa öne de gitme hakkını kullanabilirdi. Ve fakat böyle bir şeye ihtiyaç duymadan parkını neredeyse tamamlamak üzere. Şu tarafı tekrar göstereyim size. Evet. Tamam, harika, çok güzel. Şimdi ne yaptı? Ee, hakkını kullanmadan. Geçtin mi ilk dubayı?
Evet hocam.
Öyle mi?
Şurada hocam.
Ha, tamam. Ee, geri geri gelirken ilk dubayı çekici kısım geçtikten sonra parkımı tamamladım diyor. Parkını tamamladın mı?
Parkım tamam.
Tamam. Buradaki oturan insan yandakine, dışarıdakine tamamlamış diyor. O da onay veriyor. Tamam, çok güzel yaptı diyor. Dubalara çarpmadı, kaldırıma çarpmadı. Ee, güzel bir park gerçekleştirdi. Hadi artık rotaya gidelim diyor. Haydi rotaya gidelim. Hemen sinyalini verdi mesela. Burada genelde sinyali unutup kalabiliyorlar. Yolu da şu an kontrol ediyor. Trafiği tehlikeye atacak herhangi bir çıkış yapmıyor. Sabırla bekliyor diğer arabaların geçişini. Diğer araçların geçişini de sabırla bekledikten sonra aracımızla ne yaptı? Parkura çıktı arkadaşlar. Şu ön tarafınızda yine dubalar var. Bunlar da kamyonların e, L park ve park yaptığı yer burası. Burada aslında dubaların içinden geçilmez ama e, boş olduğu için geçti. Yani bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum sınavda. Dolu olsaydı zaten solundan geçerdi. Evet, bu ilk ışığımız.
Gördüğünüz gibi buraya kadar yaklaşık sınavın dokuz dakikası, dokuz dakika on beş saniyesi geçti. Ee, henüz yirmi beş dakikamız var ve rahat rahat bu sınavı yirmi beş dakikada tamamlarız diye düşünüyorum. O yüzden çok da acele etmeye gerek yok. Burası biraz anormal. Buradan hareket ettikten sonra direkt sol şeritten değil de hani müsaitse sağ şeride doğru geçerseniz çok iyi olur. Çünkü bu ışıktan düz geçiyoruz arkadaşlar. Buradaki ışıktan. Daha sonra aşağıdaki ilk e, ışıklı kavşaktan sola döneceğiz. E, nasıl gidiyor sınav Mehmet? Mehmet rotayı da biliyor.
İyi hocam.
Zaten C'yi de bizden aldı ilk hakkında. Bunu da ilk hakkında geçecek değil mi?
İnşallah hocam.
Hı. İlk hakkında kazananların adresi değil mi?
Aynen öyle hocam.
Fullcü. <laughs> Full artı full. E, biz de elimizden geleni yapıyoruz insanlar ilk hakkında geçsin diye. Çünkü artık harçlar falan pahalı oldu yani. Sınavdan kaldığınız zaman bin iki yüz elli T L harç parası alıyorlar. O da bence uygun değil yani. Pahalı. Yani asgari ücretin sekizde birini geçkin bir sınav harcı istiyorlar. Yani asgari ücretle çalışan biri direksiyon sınavından kalırsa ekonomisi sarsılır. Aylık kazancının sekizde birini buna yatırır. Devlet yetkililerinden vicdan, merhamet talep ediyoruz. Ediyoruz mu?
Evet.
Pahalı değil mi bin iki yüz elli lira?
Vallahi hocam.
Bence de pahalı. bin iki yüz elli lira. Of be, paraya bak. bin iki yüz elli dolar olsaydı. He, ne diyor? Ne kadar ediyor bin iki yüz elli dolar? yirmi beş bin lira falan eder mi?
yirmi dört bin lira hocam.
yirmi dört yirmi beş bin lira para. Evet, sol sinyali verip sola geçeceksiniz burada. Çünkü bu döner kavşaktan sola geçeceğiz ve kesik kesik yol çizgileri bitmeden önce soldaki yerimizi almamız lazım. Benim yaptığım gibi komisyon sizinle sohbet edebilir. Cevap vereceksiniz ama trafik kurallarına da uyacaksınız. Tamam mı? Heh. Gözünüz yolda olsun. Evet, burada kafayı sağa çekmek diye bir şey yok çok fazla. Düz devam edeceğiz. Aşırı yavaşlayacağız kavşaklarda. Ve tam da köşeden döneceğiz. Yani dönebileceğimiz maksimum genişlikten döneceğiz. Harikasın. Bir de burada solumuzdaki araçların tamamen hareket ettiğinden emin olacağız. Çünkü solumuzdaki araçlar acemi burada.
Solumuzdaki araçlar acemi. Acemi oldukları için ne oluyor? Hareket ettikten sonra stop edebiliyorlar. Biz de onların stop ettiğini fark etmiyoruz. Hareket etti zannedip yürüyünce dorseyle onlara temas ediyoruz. Yani trafik kazası yapıyoruz. O yüzden sabırlı olun arkadaşlar. Mehmet'in yaptığı gibi böyle yavaş yavaş, usul usul, uslu uslu araba süreceğiz. Bu. Evet. Bence gayet şu an iyi ilerliyor. Herhangi bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum. Bir kere bir sinyal yüzünden bir şey yaptık ama şeridi tam değiştirmedim dedi. Bir de ışıklara yaklaşırken sol şeride biraz geç geçti. O kadar kusur da olur değil mi? He? Bence de. Evet, şimdi mesela yine ne yapması lazım? Sol sinyali verip sol şeride geçmesi lazım. Çünkü ileriden de sola döneceğimizi biliyor. Kesik kesik yol çizgileri bitmeden tırla oraya geçiyor. Niye? Çünkü şuradaki ışıklı kavşak işaretini gördük. Evet, buradan sola döneceğiz arkadaşlar. Burası da bizim için kritik bir yer. Yani tüm kavşaklar bizim için kritik. Çünkü biz uzun ve geniş aracız. O yüzden bu miniklere dikkat edip yol verirseniz, onlara çok böyle yaklaşmazsanız seviniriz. Onlar da çünkü tır, kamyon falan gördüklerinde heyecanlanıyorlar. O yüzden onları da heyecanlandırmayın. Buradan da dönebileceğimiz en geniş yerden döneceğiz arkadaşlar. Gerekirse dorse düz durur ama. Tamam, yine burada hemen vitesi ağır devire aldı. Yeşil yandı bize ama soldaki araçları beklemek zorunda. O yüzden omuz üstü bakışta solunu kontrol ediyor. Harika. Tamam, burada da acele etmeyin. Önünüzde sınav araçları var. Şu an eğitimdeler ama e, sınavda olduklarında daha kontrolsüz olacaklar. Bilginiz olsun. O yüzden arayı açın bunlarla. Hız yapmamaya özen gösterin. Burada böyle yavaş sürün, oyalanın biraz. Çünkü onların hızlanması biraz uzun sürer arkadaşlar. Kavşağa dönerler, bir otuz kırk metre falan aşırı yavaş ilerlerler. Ondan sonra hafif hafif gaza falan basarlar. Malum acemiler. Mehmet gayet güzel idare etti, hepsini yolladı. Burada takılıyor. İyi sınav oluyor, iyi sınav oluyor. Sınav dediğim böyle olur. Ehliyet cepte gibi bir şey. Evet, henüz on beş dakika oldu. Daha yirmi dakikamız var. Parkurda neredeyse bitmek üzere.
Ufak tefek titriyor ama artık kusura bakmayın. Haydi bakalım. Beşle mi gidiyoruz şu an?
Evet.
He?
Evet hocam.
Tamam. Serinin birinci vitesi beş arkadaşlar. Yeşil yanıyor. Buradan da böyle uygun geçin çünkü bir anda şey olabilir. Sarı ve kırmızı. Dolmuşa yol ver biraz. Dolmuşçulara yol verelim. Dolmuşçuyu koruyalım. Dolmuşçu da ne sinyal ver ne bir şey kardeşim. Dolmuşçuları da savunuyorum ama işte sinyal vermedikleri zaman üzülüyorum yani. Beşinci vitesteyiz. Ağır ağır ilerliyoruz. İleride bir rampa yapacağız. Mehmet biliyor nerede yapacağımızı. Değil mi Mehmet?
Evet hocam.
Tamam. Önümüzdekiler sinyal verdi. Tamam. Sınavda burada dubalar falan olabilir. Dikkat et, tamam mı? Bak şu sarı noktalar var ya yerdeki. Oralarda sınavda dubalar falan olur. O yüzden böyle minik soldan gidebilirsin ya da tamamen sola geçebilirsin burada sınav günü. Çünkü bura e, minik araçların şeyi, e, minik araçların rampa kalkışı. Evet, sinyalimizi veriyoruz şimdi. Durağa geçtikten sonra biraz daha ileride duralım. Bu arada tırla buraya geldiğiniz zaman sarı çizginin sağında, yani emniyet şeridinde duracaksınız. Çok abartıp kaldırmada aşırı yaklaşmayın. Mehmet burada da güzel yaptı. Kendisini tebrik ediyoruz. Durduk burada. Ne yapıyoruz burada Mehmet?
Sinyal veriyoruz.
Bekliyoruz değil mi otuz saniye?
Evet.
otuz saniye bekleyip yanınızdaki komisyon başkanının size hazırsan çık hadi gidelim demesini bekleyeceksiniz. Yanınızdaki komisyon başkanı size hadi, hadi git çık, yürü, çıkabilirsin dediğinde hemen çıkmayacaksınız arkadaşlar. İnisiyatif sizde. Tamam, çıkabiliriz. Eğer trafik yoksa çıkacaksınız. otuz saniye bekledikten sonra hazırsan devam et komutu geldiğinde, izin çıktığında gerekirse otuz saniye daha beklersiniz trafik varsa. Tamam, çok güzel. Üçle mi hareket ettin, dörtle mi?
Dörtlü.
Tamam, dördüncü viteste hareket ettik. Zorlaştırmayınız, kolaylaştırınız diyor. Haydi bakalım.
Rotayı da ezbere bilmeniz lazım. Gördüğünüz gibi Mehmet rotayı ezbere biliyor. Bu yüzden yine YouTube kanalımızda her parkurun rota videoları var. Bu rota videolarını da ezberleyin. Sadece eğitimle yetinmeyin. Videolarla da eğitiminizi destekleyin. Mavi beyaz duvarı gördü. Sınav güzergahı bitiş yazısını da gördü. Bunları gördükten sonra buradan dönmesi gerektiğini hatırladı. Ne yapacağız buradan? U dönüşü. U dönüşü yaparken genelde buraya adaya e, dorseyi, tekerlekleri çıkarıyorlar. Bazen de takıyorlar, sürtüyorlar. O yüzden buradan da dikkatli ve yavaş döneceğiz. Şu ilerideki beyaz yer çizgilerine de basmayın. Oralarda refüj sayılır. Burada artık dönüş hakkı bizde. Devam et. Harika döndü. Geniş döndü. Direkt sağ şeritteki yerini aldı. Yani dar girdi, geniş çıktı. Sol şeritten girdi. Dönüşünü sağ şeritte tamamladı. Allah Allah, her yerde polis bugün niyeyse. Evet, on dokuz dakika, yirmi dakika oldu yaklaşık. Henüz on beş dakikamız daha var sınav için. Burada hafif sağa alıyor aracı. Sonra minik sol yapıyor. Bu şeritten devam ediyor. yetmiş kilometre saat otomobiller için, elli kilometre saatte bizim için maksimum hız limiti var arkadaşlar. Evet, şimdi ileride dönel kavşak işaretini gördük. Tehlike uyarı işareti o kırmızı olan. Sinyalimizi verdik. Sebebi nedir? Bizim oradan sağa dönecek olmamız. Bura Macit Özcan spor tesisleri. Bu spor tesislerinin önünden sağa döneceğiz. Evet, buradan döndük. Normalde sağa dönünce sağ şeritte olmamız gerekir ama burası dolu. Hemen sol şeritteki yerimizi alacağız. Hatta sınav günü e, arkadaşlar, sınav günü bura araçlarla dolu olur. Yani genelde bura Akdeniz Milli Eğitim'e bağlı sürücü kurslarının başlama yeri. Burası dolu olur. Öyle bir şey olursa direkt dönüşünüzü sol şeride yapabilirsiniz. Çünkü trafik mecburiyetleri durumunda biliyorsunuz sol şeridi devamlı kullanabilirsiniz. Trafik mecburiyeti bittiği zaman tekrar sağ şeritteki yerimizi alırız arkadaşlar. Evet. Önümüzdeki pembişi bekleyeceğiz biraz. Tamam. Şimdi sağ sinyalimizi verelim. Allah Allah, ne oluyor burada ya? Evet, bir test. Tamam, bunu geç, bunu hızlan. Mehmet bunu geç, hızlan.
Geç kardeşim. Tamam. Şimdi aç sağ sinyalini. Biraz daha geç bunu tamamen. Yanımızdaki aracı biliyorsunuz tamamen geçmemiz lazım. Onun da bize biraz müsaade etmesi lazım yavaşlayıp. Heh, şimdi geçebilirsin. Tamam. Allah Allah. Biri mi gelecek, ne yapacak? Burası da kavşak, tehlikeli, dikkatli olalım. Sol sinyali verelim hemen. Sol şeride geçelim. Dubalarla yol bölünmüş. Evet, yirmi iki dakika oldu. yirmi üç dakika oldu. Parkurumuz neredeyse bitmek üzere. Bütün sinyallerin neredeyse eksiksiz verdi. Bir tane bir şey vardı, sıkıntı. Ondan da bir şey olmaz. Evet. Yine de bir sinyalde indirebilirler. Aşırı dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir kornayla ikaz edelim. Tamam, devam et. Çok güzel. Sağ sinyalimizi verdi hemen. Sağ şeritteki yerimizi aldık. Evet, buradan devam ediyoruz. Biraz ileriden U dönüşü yapacağız. Burada önce sağda e, yolun bitiminde sınavımız bitmiş gibi bir duracağız sinyal verip. Tamam mı? Yolun bitiminde ama, tamam mı? Çöp tenekesini buradan çekeceğiz sınavda, tamam mı? Sen geldiğinde burada durursa falan bunu şöyle şeye al. Kaldırımın üzerine.
Tamam.
Bizi engelliyor çünkü burada. Şöyle sağa doğru yanaş. Tamam, şimdi ağır devre aldı. Sinyalini verdi sola. Bekle şimdi. Bekle. Tüm araçlar seni geçsin. Geç de şuna. Heh. Tamam, geç abicim, seni bekliyorsun. Burada durdurmamızın sebebi nedir? Karşıdan gelen araçları, aşağıdan gelen araçları, sol arkadan gelen araçları kontrol etmemiz lazım. Çünkü bizim dönüşümüz biraz kasvetli oluyor arkadaşlar. Yola çıkma, tamam mı? Ters yola girme.
Ya bu arabanın arkası aşırı şey olduğu için şuraya çarpma takma ihtimalimiz oluyor. Şu aşağıdan gelenlere de şu aynadan kontrol edip tamam müsait bir yerde dur. Gir sağa yanaş. Tamam, sınava başladığımız yerde zaten burasıydı. Tamam, güzel sınav oldu. Tebrik ederim.
Sağ olun.